Nurtenciğim, canım, kardeşciğizim.
Hı. Söyle anne.
Kim bu Nazlı'nın peşindeki? Hay söylemiyorsun. Bak ben bir aydır bu kızı takip ediyorum. Kimseyle buluştuğu falan da yok. Hani kim bu? Bana bir söyle hadi.
Vallahi Rukiye abla, ben bir şey söylemiyorum. Ama yani duyduğum bir şeyler var diyeyim ben sana yani.
Hayır ne duyuyorsun onu bana bir söylesen. Hay Allah korusun. Kız gidecek abuk sabuk birine varacak Nurten'ciğim. Kim?
Rukiye abla, sana ne diyeceğim?
Canım.
Bak çok uzaklarda arama. Daha yakınlarda ara diyeyim ben sana.
Daha yakınlarda. Daha yakın. Ne kadar yakınlarda? Ne? Tiyatrocu Niyazi mi? O değil mi?
Ben bilmem. Hı. Vallahi bir şey söylemiyorum.
Hay her şeyi konuşuruz, anlatırsın, seversin yani. Şimdi böyle anladım. Ay yok ben bulacağım. Bulacağım, eninde sonunda bulacağım. Hay kimle geziyorsa bulacağım ben onu. Gerekirse bizzat ben kendim peşine düşeceğim. Takip edeceğim, bulacağım.
Heh, bak işte en doğrusu. Bizzat kendin takip et. Bak Rukiye abla, gözünle görmek gibisi olmaz diyeyim ben sana.
Hay Nurten'cime vallahi şişirdin beni ya. Yani bir şeyler biliyorsun. Ağzından laf alamıyoruz.
Vallahi ben bilmiyorum Rukiye abla. Hem benim derdim benim başıma aşmış canım. Aa, o Butik Ali var ya, çulsuz Butik Ali. Hala benim kızımın etrafında dolaşıyor. Hayır ne yapacağım bilmiyorum yani. Ben hep onu düşünüyorum.